Lig en centilmen yönetici ödülüne hep beraber bakalım. Ödülünü almak üzere Sakaryaspor yöneticisi Sayın Cumhur Genç'i sahneye davet ediyorum. İç saha maçlarında bile rakiplerinin sahadaki emeğine ve yöneticilerine duyduğu saygı gereği abartılı gol sevincinde bulunmamaya özen göstermesi, sakin, sağduyulu ve örnek davranışlarıyla kurul tarafından en centilmen kulüp yöneticisi olarak Cumhur Genç seçilmiştir.